Bu kadar eşitliği yan yana getirmiş, bitirmiş. Uygulamada çok net örnekler vermiş. Ee, şeyden başlayacağım. Hazreti Ayşe annemize hukuku öğretip bütün eshaba Hazreti Ayşe hukuk dersi. Seminerler yaptı. Gerek hac sırasında bütün insanlara, gerekse hac dışındaki devrede eshaba hukuk dersi. Medine'nin ilk belediye reisi Hazreti Şifa'dır, hanım. Ve dünyasının değişene kadar belediye reisi olarak kalmış. Medine'de Farik Efendimizin Medine hicretlerinden sonra kurulan yönetim kadrosuna paralel olarak bir istişare heyeti kurdu. Hatta Efendimiz kurduğu bu istişare heyetine İsa'nın havariyunlarına benzetti. Onlar on iki kişiydi, ben de on iki kişilik bir danışma kurulu kuracağım dedi ve kurdu. Medinelilerden, yani Medine'nin yönetimi yeni kurulan devletin faaliyetleri hakkında. Bu on iki kişilik grubun ikisi kadındı. Ki bunlardan bir tanesi meşhur Hazreti Nesibe'dir. Efendimiz'i Medine'ye ilk davet eden hanımefendi. Bu şekilde hayatı boyunca kadınların savaş dahil bir anlamda siyasi tercihtir bir komisyon. Medine'nin yönetimindeki bir komisyonda iki tane hanımın bulunması, yüzdeye vurursanız on iki kişide iki kişi yüzde on sekiz eder. Demek ki yüzde on sekiz pay ayırmış hanımların bulunmasına. Hiçbir alim çıkıp da hayır efendim sonradan böyle uygulama yok. Kurmuş mu? Efendimiz kurmuş. İki tane hanımın getirmiş, faaliyet göstermiş mi göstermiş. Hazreti Şifai Belediye Reisi yapmış mı yapmış. Ne konuşuyorsunuz? Kimsenin konuşmaya hakkı yok. Hazreti Esma Medine bir Esma vardır. İslam tarihinde üç tane Esma vardır. Bunlardan bir tanesi Hazreti Esma, Medine'li Esma derler. Çok cesur bir annemizdi. Bir gün Efendimiz'e savaşlara ben de geleceğim dedi. Farik Efendimiz de o zamana kadar uygulamada hanımlar yaralılara yardım edenler ve savaşın arka hizmetlerini becerirlerdi. Tabii demiş gel yaralılara yardım et. Ondan sonra efendim bizim hizmetlerimizde bulun. Ama ben savaşmak istiyorum. Ben savaşçıyım. Tabii demiş. Savaşabilirsin. Seni yardım için aldığım hanımlardan ayrı müdahale ediyorum. Hesaba demiş ki Esma savaşmak istiyor. Kadronuzu alın. Bu kadar nettir Efendimizin uygulaması. Ama zaman içerisinde erkeklerin bütün dünyada baskın çıkma arzuları, pederşahi dürtüleri İslam aleminde maalesef hem Abbasiler hem Emeviler devrinde yansımış ve kadını asosyal hale getirmiştir.